Sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer meslektaşlarım, herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere yapmış olduğum su içme hatırlatıcı sistemini göstermek istiyorum. Kameranın yönünü. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir dakikalık bir süremiz kaldı. Bu 10 dakikalık periyotlarla arttırabiliyorsunuz menü sistemi içerisinde. Şimdi dilerseniz kalan bir dakika diyor. Tabii bu ne şekilde ekranda gözüküyor. Şimdi mesela gözüküyor. Bakın şimdi kalan 1 diyor. Şimdi bu bir dakikayı da geçirdikten sonra rölemiz çekecek ve sistem, bakın şimdi röle çekti. Evet arkadaşlar, bakın şimdi suyu doldurdum ve röle burada kapattı kendini ve tekrar 10 dakika sonra saymaya başladı. Bu arada orada ışığın yandığını da gördünüz. Sistemde sistem henüz oturmadı tam olarak ama menü sisteminde şu şekilde bir menü sistemi yaptım arkadaşlar. İşte seviye, şimdi beni ara ara algıladığı için 0 gösteriyor. Ondan sonra aralık ne kadar sürede bir değiştireceğimizi gösteriyor. Bakın ben şimdi mesela 20 dakika yaptım. Ondan sonra mesela 30 dakika yaptım ve başlattım arkadaşlar. Yani bu şekilde çekimi tek başıma yapıyorum. Elim titriyor. Nereye bastığımı da tam olarak göremiyorum. Ortam biraz karanlık. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Bir dakika. Bakın şimdi seviye, aralık, ondan sonra pompa kapalı, select tuşuna basarak değiştirebiliyoruz durumunu. Ses açık, tuş sesleri, kapasiteyi 500 mililitreye göre ayarladım. Ama tabii ki bu arttırılabiliyor. 550 mililitre dedim mesela. Şimdi bakın şimdi burada mesafe olarak bana işte kaç santimde boş, kaç santimde dolu ayarını yapmamı sağlıyor.
Ondan sonra işte yaklaştırdığımda ayrı alarm, boşken ayrı şey, yaklaştırdığımda ayrı mesafe, bittiğinde ise ayrı mesafeye ayarlıyorum. Bu şekilde. Bu da haftalık grafik var. Yani ne kadarlık bir süre içerisinde kaç litre su içildi, yüzde kaç oranında hedef tamamlandı diye. Bunlar da tuşlarla ilgili arkadaşlar. Bu Shield'da A0 pini tuşlarımızla alakalı. Tuşlara bastığımızda işliyor mu, işlemiyor mu diye. Ondan sonra bu şekilde ve en sonunda da ana ekranımız geliyor. Durum bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Esenlikle kalın. Hoşça kalın.